Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Kar doksan sekiz gameplay videosuyla karşınızdayım. Şöyle e, kafa koparan Cem Reis olarak adamlar gelmedi. Bir. Abi bak. Adam mısın kardeşim? Tam değil misin? Bak izle Cem Baba'yı izle şimdi. Ya Allah bismillah deyince başlıyoruz. Gel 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 seri gel seri gel seri rush seri rush. Arkadaşlar ee, hangi silahla oynamamı istiyorsanız seri atışlar vesaire ee, beni ee, yani yazın arkadaşlar. Yazın yani arkadaşlar. Hani yorumlara vesaire falan yorumlarınızı bekliyorum kesinlikle. Ay dur, dur açmadım. Bak üç iki bir. Helal olsun. Vallahi helal olsun abi. Ee, kapak fotoğraflarına uğraşıyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz hepsini. De. Abi bak sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Ay beyler, e, gerçekten kanalıma abone olun. Like atın arkadaşlar. Ki bu videolar gelsin arkadaşlar onun için. Arkadaşım arıyor, kusura bakmayın. Videodan sonra görüşürüz canım. Chat. Onu da alsam chat diyorum, niye? Çünkü chatim yok. Ama hani öylesine diyorum. YouTuber'lar diyor. Benim de hoşuma gidiyor ama hani chatim olmadığı için. Biliyorsunuz ee, YouTube'da yayını açamıyorum. Niye diye sorarsanız. Arkadaşlar ee, şunun sebebi şunun sebebi çünkü şey ee, siz söyleyin. Ee, yani O B S'in tam nasıl kullanılacağını ben tam bilmiyorum. Yani bir de kasar mı vesaire şeyi yenilgisi öldük. Kasar mı yenilgisi var bir de yani şahsen bende. Kasar mı işte vesaire, kasmaz mı? Abi dur, abi dur bak. Bak kafanı alırım, bak kafanı alırım vermem. Bak adamın cesedinin oradan göremedim arkadaşlar adamı. Şöyle bir ekran görüntüsü almak istiyorum ya. Senin var ya ben. Senin var ya. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz adam. Şöyle bir, bir de ekran görüntüsü kapak fotoğrafı için arkadaşlar. Biraz videoyu böldük, kusura bakmayın. Şöyle atıyorsun kardeşim atom Hiroşima bombasını, tamam mı? Bak burada bir tane kafa var. Gördün mü? Bak. Sonra ikinci kafa da burada. Pardon, o gövdeymiş, gövdeymiş baba. Çok özür dileriz. Bak. Bak.
Abi bak. Seri oynamayın arkadaşlar. Seri oynamayın. Gerçekten size yakışan e, ya bir dur Samet arkadaşım, canım kankam bir dur. Best friend'im dur. Bebeğim dur ya. Videodayız, arıyor çocuk ya arkadaşlar. Yani arkadaşlarıma güzel video çıkartamıyorum. Çıkarabiliyorum. Beni rahatsız ediyorlar şu an. Bu da headshot sizin için gel. Tek yemedi. Nasıl yemedi? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Birazcık kısa olmuş olabilir. üç buçuk dört dakika oldu. Sizi çok seviyorum. Yarın e, gameplay videosu atacağım. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kaydı nereden <laughs> çıkarıyordum? Bay bay. Lütfen kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bay bay.